İşte balkondaki muhteşem değişim başlasın. Son kez şöyle bir bakayım balkona. Son haline baktığımda ne kadar değiştiğini görmek, gözlemlemek istiyorum. Bakın o kadar temizlememe rağmen kirli kirli duruyor. Fayanslar bayağı eski. O yüzden özellikle yenilensin istediğim için bu uygulamayı. Öncelikle bu koruma bandıyla sınır bölgeleri bantlayacağım ki boyanmasını istemediğim yer olsun. Malzemeleri kullanacağım, onu göstereyim. Şöyle bir boyama için özel e, kaplar var. O kaplardan ben her kullanımda bu fırçaları kullanacağım. Bu fırçayı ben daha önce kullandım. Yıkadım güzelce, kuruttum. Dolayısıyla e, tekrar kullanabiliyorum. Şimdi bulut gri kullanacağım. Bir de böyle fırçam var. Bu fırçayla da bu fayans aralarına ya da ince yerlere daha rahat girebilmek için kullanacağım. Eğer bu boyaları kullanır ve uygulayacağım renk Serti'nin bu bulut grisi. Bulut gri ile güzel bir zemini komple boyayacağım. Uygulamadan önce güzelce bir boyaya çalkalıyorum.
İlk defa uygulayacak olanlar için küçük tüyolar vermek istiyorum. Rulonuzu güzelce ıslatın ve güzelce bu şekilde sıkın. Sıktıktan sonra uygulayacağınız zaman peçeteyle mutlaka bu fazla suyunu da alın ve tam bu hafif nemlilik durumu gerçekten boyaya en uygun. Boyamızı güzelce çalkaladıktan sonra bir kerelik yükleyeceğim kadar boyayı buraya koyup sonra uygulamaya geçeceğim. Şimdi yüklüyorum. İşte boyamı tamamen fırçama yükledim. Şimdi uyguluyorum. Rulomun ulaşmadığı yerlere bu ince fırça yardımıyla ulaşıyorum. Bu şekilde özellikle fayans araları ve bu köşe kısımlar. Ve tekrar hızlıca uyguluyorum. Bu ilk katı özellikle ne kadar ince sürersek o kadar iyi olacağı için biz hem az boya alıp hem de çok hızlı bir şekilde uygularsak sanırım çok daha başarılı olur diye düşünüyorum.
İşte ilk katı tamamladım. Bakın ilk katında bile oldukça kapatıcı. Şimdi üç saat böyle bekleyecek. üç saatin sonrasında ikinci katı süreceğim. İkinci katı sürerken biraz daha tek yönlü, biraz daha titiz çalışacağım. Bunu böyle sağa sola doğru, istediğim yöne doğru yaptım. Çünkü ilk katın yere yapışması için birinci olarak e, çünkü burada nasıl bilmiyorum ama
Boyası Hı hı. Boyası yerine boyamış. Sür sür. İş başında. Uğraşma sakın.
her şey bozulur, oyun da bozulur. Sadi.
Dokunma ya şuna.
Yelkovan kuşların peşi sıra.
Stencil uygulamamız için öncelikle işte stencil'ımız bu. Ben bu deseni çalışacağım. Çok çok detaylı olmasını özellikle istemedim. Varken ben e, rulomun ucuna böyle bir sünger rulo kullandım. Ve bu sünger rulonun mutlaka kuru olması gerekir. Ve uygularken çok az alıp iyice bunun ucundan e, temizleyeceğiz boyayı. Azıcık böyle sürüntü şeklinde kalınca minik minik hareketlerle uygulayacağız. Kullanacağım renk de bu siyah renk Serti. Uygulamadan önce kayma yapmasın diye bununla bantlayacağım. Bunu bu şekilde. Şimdi öncelikle bantları çıkarıyorum üzerinden. Bakalım. Evet. Alıyorum. Hmm, ilki için oldu. Çok da güzel bir desenmiş. Bakın, çok hoş oldu. Şurada birazcık taşma yapmış. O da ilk yaptığım yerler sanırım. Biraz oralarda boyaları fazla kullanmışım ama onun dışında muazzam. Daha dikkatli gideceğim. Şimdi devam. Şimdi bu taraf.
Ben gelmeyeceğimi söyledim, bekleme beni.
Ay üzme beni Allah aşkına. Yani orada mı kalacaksın?